Şu anda aklıma gelmiyor ama da
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edecek.
Sayın Ekmeloğlu kimdir? Ekmeloğlu, Ekmeloğlu, Ekmeloğlu.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan
Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Bunu da sırtımıza yıkıyorlar.
Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz Kılıçdaroğlu. Artık dilimizde tüy bitti. Biz anlattıkça veya insanları gerçekleri söylemeye çalıştıkça birileri sanki yok sayıp kadrolu muhaliflik yapmaya devam ediyor. Hani CHP için kadrolu muhalif AKP ile beraber yol yürüyor diyenler var ya, onlara cidden inanmaya başladım artık. Özellikle de son günlerde. Bu adaylık muhabbetleri iyice can sıkar olmaya başladı. Bizler adaylık konusunda her zaman neyi baz alırız mesela? Önce halkın nabzı yoklanır, düşüncesi sorulur, anketler yapılır ve bunlara göre de hareket edilir, değil mi? Bu süreç böyle işler. Erdoğan'ın karşısına Mansur Yavaş'ı koyduğumuzda açık ara kim seçiliyor? Sayın Yavaş seçiliyor. Daha sonra İmamoğlu ve ardından Kılıçdaroğlu geliyor. Yani kendi partisi içinde bir genel başkan düşünün ki diğer adaylar arasında üçüncü oluyor Erdoğan'a karşı. Kılıçdaroğlu hani demokrattı? Hani demokrat dede? Nerede? O zaman bu ısrar neden kardeşim? Eğer biz seçenekler özgürlüğünden bahsedeceksek Mansur Yavaş konusunda hemfikir olmamız gerekmiyor mu? Son yaşananlara bakarsak Kılıçdaroğlu benimle misiniz değil misiniz diye naralar atmıyor mu? Nerede o zaman demokratlık? Hani demokrasi? Bakın dostlar, bir kişi bak, tek bir insan evladı, tek bir kişi çıkıp da desin ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy potansiyeli diğer adaylardan daha yüksek. Ahan da bu da sonuçlar, elde edilen veriler. Bu yüzden kendisi doğal olarak adaydır desin. Bizleri ikna etsin. Kamuoyu önünde de bu bilgilerle bize gelsin. Hemen kapatalım konuyu, biz de ikna olalım. Fakat öyle bir şey mümkün değil şu an. O zaman sormak istiyorum. Bu inat niye, neden, niçin? Bakın dostlar, benim kendisiyle en ufak bir sorunum yok. Benim bu konudaki görüşümü çoğunuz biliyorsunuz zaten. Önceki videolarda da bahsetmiştim. Şu anki mevcut iktidardan hiç memnun olmayan bir adamım. Dolayısıyla da benim için kim aday olursa olsun Erdoğan'ın karşısında fark etmez. Basarım oyumu, geçerim. Zaten ben bu konuyu bizim gibiler için tartışmaya bile açmıyorum. Z ve Y kuşağı üyeleri olarak bu konudaki tavrımız çok net. Oy moy yok biliyorsunuz ki. Çoğumuzun AKP'ye karşı bakış açısı belli. İşte bu konularda hemfikiriz. Fakat altılı masanın göremediği bir şeyler var bence. Yani bir adayda en önemli olan şey nedir mesela? Soruyorum size. O adayın halktaki karşılığı değil midir? Kitlelerin o aday hakkında ne düşündüğü değil midir? Bakın bunlara maalesef ki bazı önyargıları da eklemek durumundayız. Mesela SGK'yı batırdığı yalanının artık kalıplaşması, insanlara sinmesi durumu veyahut da Alevi olması durumu. Ne yazık ki bakın çok üzücü bunlar. Bunları söylerken utanıyorum ama maalesef ki belli kesimler tarafından, özellikle de aşırı koyu muhafazakarlar tarafından bu şekilde. Bunları hepimiz biliyoruz. Bunları CHP'nin görmeme ihtimali veyahut da altılı masanın görmeme şansı yok diye düşünüyorum. Koca koca insanlar, okumuş, kültürlü insanlar bunlar. Deneyimli de insanlar. Bunlar hayatın acı gerçekleri. Keşke durum böyle olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Eğer insanlar değişmiyorsa o zaman biz insanların kalıbına girmek durumunda değil miyiz? Özellikle siyaset için konuşuyorum. Siyaset genelinde konuşmak lazım. Çünkü konumuz siyaset değil mi? Öyle. Bana kalkıp da o zaman 200 liraya giriyor bu demeyin boşuna. Siyasette ne yazık ki bazı şeyler mübah, yani yapacak bir şey yok.
Akılcı olmak lazım çünkü siyasette ve biraz da oyun kurmak lazım diye düşünüyorum. Yani anlatmak istediğim şey aslında Kılıçdaroğlu masadaki 6 partiye güvenip aday olmak istiyor. Fakat masadaki 4 parti sağ kökenli. Bunu ister kabul edin ister etmeyin. Eldeki avuçtaki kitle bu. Bu partilerin kitlesi de masaymış, sandalyeymiş falan pek dinlemez bence. Kılıçdaroğlu'na da oy vermez. Aşırı sağ oldukları için verme şansları neredeyse sıfıra yakındır. Bu benim şahsi fikrim ve benim görüşüme kimse darılmasın, katılmayabilirsiniz. Mansur Yavaş gibi hem 6 partiden hem Cumhur İttifakı'ndan oy alabilecek biri nasıl aday yapılmaz? Hani gerçekten akıl alır gibi değil bu. Ve eğer bu seçimler kaybedilirse altılı masa kendi seçmeninin yüzüne nasıl bakacak onu da hiç bilmiyorum zaten. Çok merak etmekteyim. Özellikle de seçimler kaybedilirse seçimden sonrasını çok merak ediyorum. Hani bu inat neyin inadı diye sormak istiyorum. Anlayamıyorum yani. Peki niçin Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu'na göre daha çok oy alıyor? CHP'nin yapamadığı bir sosyolojik analizi yapalım sizlerle beraber. Yani toplumumuzu biraz tanıyalım istiyorum. Şimdi buradan tüm vicdanlara soruyorum. Muhafazakar kesimden Sayın Yavaş mı daha çok oy alır yoksa Sayın Kılıçdaroğlu mu oy alır? Elinizi vicdanınıza koyun. Biraz da beyin jimnastiği yapın ve cevabı hemen benim yerime kendinize vereceğinizi biliyorum. Kafası karışık MHP seçmenine gelirsek ülkücü tabanlı Yavaş'a mı verir yoksa Kılıçdaroğlu'na mı verir? Evet, birazcık düşünün. Lütfen sadece biraz düşünmenizi istiyorum. Altılı masa ve vekillere dönecek olursak iyi düşündünüz mü? Cevabınız Sayın Yavaş değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Peki inatla defalarca seçim kaybetmiş birini neden aday yapmaya çalışırsınız? Neden abi? Bak bana bir mantıklı açıklamasını yapın. Ben de size katılacağım ya. Seçimlerde sizle beraber yol yürüyeceğim. Bağıracağım meydanlarda. Kılıçdar, Kılıçdaroğlu diye bağıracağım. Hani bunun mantıklı bir açıklaması olmalı ya. Kılıçdaroğlu aday olacaksa o zaman neden altı parti toplandınız? Hani amaç çatı aday bulmak, orta yolu bulmak değil de o zaman siz Sayın Muharrem İnce ile Özdağ'ın dediği gibi altın günü yapmak için mi bir araya geldiniz? Çay kahve için mi ittifak kurdunuz kardeşim diye sormazlar mı adama? Tabii burada en önemli rol bana göre Meral Akşener'in rolü aslında. Çünkü CHP ile beraber en çok oyu İYİ Parti alıyor. Dolayısıyla altılı masa içerisinde sözü en çok geçen parti de İYİ Parti ve dolayısıyla Akşener. İYİ Parti içinde birçok kişinin ben Sayın Yavaş'ı desteklediğini düşünüyorum. Yapılan açıklamalar da bunu gösteriyor. Yani Akşener'in İmamoğlu ile Yavaş'a daha yakın olduğu bilinen bir gerçek. Ama altılı masa her şeye rağmen Kılıçdaroğlu'na tamam efendim siz olun derse ben burada art niyet ararım. Kimse kusura bakmasın. Başka türlü düşünemem yani. Çünkü bir adayın diğer adaya göre fark atarak kazandığı aşikarken seçimleri riske atmak ya aymazlık göstergesi ya da art niyet göstergesidir. Başka bir şey olamaz yani. Kılıçdaroğlu'nun bu inadı nereden gelmektedir? Biraz da onunla ilgili konuşalım. Yavaş ve İmamoğlu'nu saf dışı bırakıp kendine aday yapmak istemesinin birçok sebebi vardır aslında. Bunlardan bazıları şöyle diyebiliriz. 20 yılda Erdoğan'ı kimse deviremedi ve bu yüzden kendine tarihe Erdoğan'ı deviren adam olarak kazıtmak istiyor olabilir. Yani bir ülkenin yönetimi sırf kişiselleştirilmiş bir mesele yüzünden el değiştirecekse gerçekten çok yazıktır yani. Başka bir açıklaması yok bunun. O zaman kendisinin de diğer siyasilerden ne farkı var ki? Yıllarca eleştirmiş olduğu AK Parti'den ne farkı kalıyor? Ben sormak istiyorum. Yani sırf bir inat yüzünden, kişiselleştirilmiş bir mevzu yüzünden koltuk sevdası ise bu karar, o zaman her fırsatta koltuk sevdalısı dediğiniz, saray yönetimi diye tek adam diye eleştirdiğiniz Erdoğan'dan ne farkınız var sizin soruyorum. Ha tabii bu soruları sorunca da bu sefer CHP'nin içindeki bazıları tehditvari konuşmaya başlıyorlar. Bu da çok acı gerçekten. Siz bizi eleştirerek AKP'ye hizmet ediyorsunuz değil mi? Fon alıyorsunuz AKP'den. Münafıklar. <laughs> <laughs> Aynen kanka, biz onlara çalışıyoruz kesinlikle. Ulan biz onlara çalışmıyoruz. Biz 2023'ten sonraki Türkiye için en makul adayın peşindeyiz. En iyisini ve en kolay kazanabilecek adayı çıkarın diye uğraşıyoruz. Anlatmaya çalışmamız bu. Anlatmaya çalıştığımız şey bu. Hani sizin o kadar umurunuzda bile değil ki bu konular. Evet ya adamlar haklı bile demeden saldırıyorsunuz. Mesela Jahrein'e de bu yüzden sürekli ok troller saldırıyorlar. Neden biliyor musunuz? Jahrein sürekli eleştirdiği için. Adam haksız mı güzel kardeşim? Adam liyakatsizliklerden bahsediyor. Bir vatandaş olarak üstüne düşeni yaparak CHP içi olayları da anlatıyor. Bir yayıncı olarak AKP'yi de eleştirebilir, CHP'yi de eleştirebilir, MHP'yi de eleştirebilir. Yani yapılan yanlışları göz önüne çıkarmak zaten bir vatandaşlık görevidir. Bırakın yayıncılığı vesaireyi. CHP ne diyor? CHP'nin içindeki insanlar bizi eleştirmeyi bırakın. Çünkü biz birinci partiyiz. Birinci parti olarak geliyoruz. AKP'yi neden hiç eleştirmiyorsunuz? Ya konu AKP'den çıktı artık. Bunu niye anlamıyorsunuz ki siz? Neden bunu anlamak istemiyorsunuz? Biz zaten AKP'den sonrasını konuşuyoruz. Biz eğriyi doğruyu savunmayacaksak o zaman tüküreyim bizim de insanlığımıza. Yani geçen gün Kılıçdaroğlu mesela Elazığ için helalleşeceğiz ve size bir bakanlık vereceğim dedi. Senin görevin diyelim ki seçildin, Cumhurbaşkanı oldun. İllere göre bakanlık vermek mi yoksa kim hak ediyorsa liyakete dayalı hangi il olursa olsun o kişilere mi bakanlık verilmesi veya o kişilerin bakanlığı alması mı? Eğer sen il seçeceksen çok eleştirdiğiniz iktidar partisi gibi adam kayırma yapmış olmayacak mısın? Bak sadece soruyorum. Demokrat dede sadece soruyorum sana. Daha birçok şey var. Ben sadece tek örneklerden gittim bu podcast'te. Lütfen doğru kararlar verin. Bu ülke için kararlar verin. Koltuk için değil. Bu seçim Türkiye'nin geleceğidir ve kaderidir. Gerçekten de inanılmaz önemli. Herkes elini vicdanını, aklını da başına koysun ve en iyi seçenek için çalışmalara başlasın. Seçimlere şurada bir şey kalmadı. Çok az kaldı seçimlere. Tekrar söylüyorum. Defalarca kez de söyledim. Koltuk için değil, Türkiye için adım atmanız dileklerimle yorumu size bırakıyorum dostlarım. Bir sonraki podcast ve eleştiri videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizce kim aday olmalı? Sizler kimi aday görmek istiyorsunuz? Kim olursa oy verirsiniz. Değerli görüş ve fikirlerinizi de kendi adayınızı da yine yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın tekrardan. Hoşça kalın.